Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Blocks MC'ye her videoda, yani her başka videoda Blocks MC'ye YouTuber, farklı bir YouTuber olarak giriyorum serisine başlıyoruz. Bugün arkadaşlar Oğuz Aslan olduk. Oğuz Aslan'la, yani daha doğrusu bu karakterle ne oynayacağımız daha karar veremedim. Ama TNT Tag.
TNT mi oynuyorsun?
Girebilirsin.
Nasıl gireyim?
Connecting to server diyor.
Giremezsin TNT Tag'e.
Game menu. TNT lan. Connect to.
Giremezsin. Hackledim TNT Tag'i.
Bir saniye.
Hiçbirine giremezsin.
Aa, Survival Games'e girdim. Bir saniye o zaman.
Sadece birisini eklemedim.
Aynen. Bedwars'a girebiliyoruz. Neden TNT'ye giremiyoruz?
Gireme. Ne var TNT?
Ama gidemiyorum. Block Party Gravity'ye giremiyorum. Build Battle'da mı? Yok. O zaman arkadaşlar Bedwars oynayacağız.
Aa, ben de Bedwars çok severim.
Tamam, 4'e 4 girelim. Ne olur ne olmaz.
Roblox'ta. Roblox'ta çok severim ben bu Bedwars'ı. Mini boss. Mini boss.
Vallahi arkadaşlar normalde fazla oynamam.
Mini boss.
Victori'si de görüyorsunuz zaten, onlar da canım sıkıldığı zaman girerim.
Bed Wars.
Arkadaşlar hiç şey yapmayın. Ya Oğuzhan karakteri normalde biraz daha şey erkeksi, yani kaslı, ama benim Alex şey olur lan. Bekleyin beni de.
Siz kırmızı takımsınız.
Kırmızı.
Taksi bu şarkısı. Boxy bu şarkısı. Boxy bu şarkısı. Oyun. Boxy bu, boxy bu, kutu kutu kafa. Boxy bu, boxy bu, kutu kutu kafa. Kitabı koydum rafa. Kitabı koydum rafa. Kitabı koydum rafa. Kutu önünde yıldız. Kutu önünde yıldız. Arkasında kalp var bunun. Adı Motaro, kaç kaç kaç. Adı Mataro, kalp kalp kalp. Eli uzanır mavi gibi. Rengi kırmızı, hem de tüylü.
Yok yani son yani yatakları kırılınca ilk kişi sarıları da ben elerim zaten.
Hugi'ye benzer küçük. Ondan kaç, ben Timuçin Pro.
Onlar da bir zahmet onları eleyiversin.
Ben Timuçin Pro. Ben Timuçin Pro. Ben Timuçin Pro. Ben Pro. Eli uzanır mavi gibi. Rengi kırmızı tüylü. Hugi'ye benzer küçük. Ondan kaç, ben Timuçin Pro. Ben Pro Timuçin, ben Pro Timuçin. Kaçtım bu Boxy Boo'dan. Beni yakalayamazsın. Tüylü ve kırmızısın.
Neden bilmem. Ama kutudan neden hiç bilmem. Akıllı ol. Kutu ben kralım. Senin kutu olman beni asla engellemez. Beni, ben kralım, yenerim, ben kral. Kazandım, ben kral. Kral, kral, kralım. Kralım. Kardeşim ben kralım. Görüşürüz.
Aha bir zümrüt eklendi. Ne haber? Hadi kankalar. <laughs> Aynen kır bunu. Ben sarılara gidiyorum. Sarıların base'ine. Şöyle yaparsak şöyle şuraya. Ben sarıların base'ine gideceğim. Sarıların base'inde geliştireceğim arkadaşlar kendimi. Burada şey oluyor. Boş veriyorum bunu. Ya elması ben fazla gerek duymuyorum. <clears throat> Tamam, sarıların base'ine geldik. Burada birazcık daha gelişelim. Lan mavi buradaymış. Hıyar. Ya ben nasıl söylüyorum Allah aşkına, oyun söyle şunu ya. Bende de demir zırh var. Şey var. Ben nasıl söylüyorum acaba? Allah Allah, çok garip. Tam şundan açayım hemen gideyim zümrüt toplayayım. Eyvahlar olsun. Blue. Blue yazdım arkadaşlar. Geliyor çünkü. Geliyor, gel lan. Allah var ya, ben ya onu hareket yapacaktım, yapamadım ben. Ya mavi gelmiş, siz ne yapıyorsunuz hala? Aha adam öldürdüm. Tamam. Şuradan hemen birazcık şey alayım. Şunu açmışım zaten. Şuradan şöyle yapalım. Şuradan şöyle şey yok. Şundan açayım. Hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Abi hiç bekleme yapma.
Rainbow Friends, Rainbow
Bak.
Rainbow Friends, Rainbow Friends.
Adamlar beni orada sanıyor ama ben orada değilim.
Hoş geldin, ben Blue, bu Green, bu da Orange. Hoş geldin, ben Blue, bu Green, bu da Orange.
Gel lan.
Timuçin geldi, Rainbow Friends'i pistten alalım. Şimdi şov zamanı başlıyor oyunumuz.
Ne oldu lan? Ne oldu? Hadi bakayım.
Kutuları bul, tak şalterleri
Çaktırmadan gittim arkalarından.
ve yemek paketleri, görevleri yap.
Benim de arkamda gelmesinler de şimdi.
Kaç buradan.
Tamam, altı zümrüte şunu açmam lazım. O yüzden ok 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 lazım.
Görevler bitti. Şimdi Luna Park'a. Orada bizi Purple, Cyan ve Yellow bekliyor.
Oku ben çok iyi kullanıyorum çünkü. Şuradan kalk, şunu koy.
Orada bizi Purple, Cyan ve Yellow bekliyor.
Ana ben tek kalmışım. Ben ne yapacağım? Ama bunların hepsi bana geliyor.
Ama Timuçin, ama Timuçin Pro bunları da yener.
Gelin lan.
Çünkü bir eğlence ailesiyiz. Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyisiyiz. Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyileriz.
Ya Blue kazandı. Böyle iş olmaz olsun. Neyse. <clears throat> Bir tur daha girelim, sonra videomuzun sonu.
Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyisiyiz.
Aa.
Kaçarız, yaparız çünkü biz en iyileriz. Bizi ne biri ne de birçok kişi durdurabildi. Red'e ulaştık. Birden onun minik kafaları her yere dağıldı. Red'e ulaştık. Birden onun minik kafaları her yere dağıldı. Onları topla ve büyük olana pasta yap ve yolu açsın. Orange'ın hız treninin yolu açıldı. Orange'ın hız treninin yolu açıldı. Ama dur, hız treninde de karşımıza çıktılar. Neyse ki atlattık. Bir dakika, ne? Siyah peşimizde.
Kaç kaç kaç, yoksa ölürsün. İşte başardık. Rainbow Friends'ten kaçtık.
Nerede o mavi? Neyse, hap diyelim, çıkalım arkadaşlar. Normalde oynamam arkadaşlar, bilirsiniz. Öyle. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Tabii ki diğer YouTuber'ı seçmek istiyorsanız lütfen yorum yazın. Yorumlarla birlikte yani en çok like alan YouTuber ismi, yani yorumları siz yazacaksınız abi. Şu mesela atıyorum baş biri söylemem de isim. İşte onu seçiyorsunuz. O eğer en çok like kim alırsa onun karakteri olacağım. Ya da öyle değil de. Siz yazın, pardon, siz yazın, tamam, siz yorumlara yazın kim, hangi Minecraft efsanesi diyecektim, YouTuber olayım. Seçin sıradaki kim olsun. Bugünlük Oğuz Aslan'dık. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olduysanız, bildirimleri de açtıysanız sıradaki YouTuber seçmek üzere. Bay bay.